Gençler merhabalar. Üreteçler ve dirençlerin bağlanmasıyla ilgili bir sorumuz var. Ee, bunun çözümünü size göstereceğim. İki özdeş direnç ve iç dirençleri önemsiz iki özdeş üreteç şekil birdeki gibi bağlandığında devredeki ampermetre I akımını gösteriyor. Aynı dirençler ve üreteçler şekil ikideki gibi bağlandığında ampermetre kaç I değerini gösterir? Evet. Şimdi burada bazı bilgileri hatırlamamız gerekiyor. Neydi? Ee, üreteçler eğer paralel bağlanırsa bir tanesinin e, voltunu alacağız. Yani burada gördüğümüz şu epsilonlar e, üreticinin voltu anlamına geliyor. Bir tanesini alacağız. Yani buradaki voltumuz E olacak. Şekil ikiye bakalım. Şekil ikide de üreteçler aynı yöne akım verecek şekilde bağlanmış. Yani e, artıdan çıkacak şekilde akım oluyor biliyorsunuz. Artıdan eksiyedir. Dolayısıyla buranın e, epsilonu da yani voltu da iki E olacak. Şimdi bu tür sorularda e, R değerine e, rakam vermek, değer vermek daha e, iyi olur. Çözümü daha kolay olur. Mesela biz R'lere iki değerini verelim. R eşittir iki olsun. Vermeden de yaparız ama rakam vererek yapmak daha iyi olur. Şimdi e, gençler akımı bulmak için kullandığımız formül neydi? Vir'di. V eşittir I çarpı R idi. Şimdi e, V yerine E yazacağız tabii ki. E, akımın da soruda göstermiş I olduğunu. I çarpı R, toplam R'yi bulacağız. Şimdi R'nin değerini hemen burada bulalım. Paralel olduğu zaman nasıl yapıyorduk? Çarpımları iki kere iki dört. Toplamları dört eşittir bir. O zaman devrenin toplam direnci bir olur. I çarpı bir yazdık. Dolayısıyla E'nin I'ye eşit olduğunu bulduk. Şimdi aynı şekilde e, ikinci devreye bakıyoruz. İkinci devrede de R'lere iki demiştik. E, R eş buradan ne olur? Seri olduğu için dört olur. Şimdi bunda da vir'i yazalım. V eşittir I çarpı R. E, V yerine ne yazacağız? iki E, E, iki epsilon. I bilmiyoruz. I üssü diyelim buna. Çarpı R'de ne, ne dedik? dört dedik. dört bulduk.
Efendim birinci devrede E eşittir I bulmuştuk. Bakın şurada. iki E o zaman iki I olur. Eşittir I üssü çarpı dört. I üssü yalnız bıraktığımız zaman ne olacak? I üssü eşittir iki i bölü dört. Yani bu da gençler i bölü iki olur. Yani kaç i değerini gösterir dediği için bir bölü iki i, buradan Bursa bir bölü iki cevabını bulmuş oluyoruz.